Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün prestij projeleri arasında yer alan Modern Sanayi Sitesi'nin ilk etabı tamamlandı. Düzce Belediyesi iştiraki Beltaş'ın inşaatını üstlendiği ve tüm altyapısından sosyal donatılarına kadar hazır hale getirilen Modern Sanayi Sitesi'nden iş yeri alanlarına bugün anahtarları düzenlenen törenle teslim edildi. Anahtar teslim törenine Düzce Valisi Selçuk Aslan, Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk, Düzce Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Nedim Sözbir, Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Erdoğan Bıyık'la, Düzce Demir ve Madeni Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanı Murat Geçici ile iş yeri sahipleri katıldı. Törende konuşma yapan Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Türkiye'de toplam sanayi sitesi sayısının 835 olduğunu ve bunların 135 adedinin Düzce'de olduğu gibi şehir içinde kaldığını belirtti. Şehir içinde kalan sanayi sitelerinin kent merkezleri dışına çıkartılmasına yönelik kentsel dönüşüm projesinde Düzce'nin pilot ili olduğunu hatırlatan Özlü.
Şimdi bakanlık yaptığım dönemde Türkiye'de ki toplam sanayi sitesi sayısının 835 olduğunu ve bunların 135 adedinin aynen Düzce'de olduğu gibi şehir içinde kaldığını ve bunların taşınması gerektiğini ortaya çıkardık. Ben o tarihte bunu saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza arz ettim. Onun da onayını aldım. Ve biz bakanlık olarak Türkiye'deki toplam 835 sanayi sitesinden 135'inin taşınmasına karar verdik. Çalışmalara başladık ve 10 il seçtik, pilot il. Bunlardan birisi Düzce'ydi. Çalışmalara o tarihte başladık. Daha sonra Düzce'ye gelip bu görevi devraldıktan sonra yaptığımız ilk işlerden birisi eski sanayi çarşısının taşınması projesi olmuştur. Değerli arkadaşlar, şimdi bugün burayı anahtarlarını teslim ediyoruz. Benim eski sanayi çarşısındaki esnafımızdan, kardeşlerimizden istirhamım, bakın 3 ay, bugün 23 Kasım, 3 ay sayın. Hadi üzerine bir hafta 10 gün daha koyun. 1 Mart'a kadar, yani 1 Mart 2025 tarihine kadar bu dükkanlara taşınmalarını istirham ediyoruz. 3 ay. Değerli arkadaşlar, bakın biz bunu sıkı tutmazsak burası dolar, orası devam eder. Biz o kentsel dönüşümü gerçekleştiremeyiz. Şimdi burası birinci etap, yaklaşık 35 bin metrekarelik bir alandır.
Bu geniş alan üzerinde elektrik, kanalizasyon, yağmur suyu tahliye sistemi, telekom, doğalgaz altyapısı gibi tüm teknik sistemler döşenmiştir. Ayrıca yollar, binalar hem dayanıklı hem de kolay erişim sağlayacak şekilde inşa edildi. Değerli arkadaşlar, bakın birçok dükkan inşa edilir, asma katları boş bırakılır. Biz asma katları da yaptık. Bakın önde şey var, sundurması var. Yani her şeysi bitmiş bir sanayi sitesinden bahsediyoruz. Bir de bu dükkanların baş kısımlarına restoran gibi, kafe gibi dükkanları projelendirdik. Onları da yakında satışa sunacağız. Şimdi değerli arkadaşlar, sadece dükkan değil, burada sosyal donatıların da olması lazım. Gelenlerin çay kahve içip restoran hizmetlerinden istifade edebilecekleri mekan oluşturduk. Şimdi bakın burada toplamda değerli arkadaşlar, toplamda 1 milyon metreküpe yakın dolgu çalışması. 990 metre uzunluğunda yağmur suyu hattı, 850 metre uzunluğunda kanalizasyon hattı, yine 870 metre uzunluğunda temiz içme suyu hattı döşendi. Yine bakın bu burada bitmeyecek, bu dükkanların devamı var. İlk aşamada 88 dükkan, akabinde 74 dükkan daha inşa edeceğiz.
Beltaş Sanayi Sitesi'nin yapımında emeği geçenlere teşekkür eden Düzce Valisi Selçuk Aslan,
Belediyemizin iştiraki olan Beltaş eliyle yapılan ve şehrimiz açısından önemli bir sıkıntıyı çözüme kavuşturan bu güzide sanayi sitesinin anahtar teslim töreni açısından bir aradayız. Bu sanayi sitesini esnaflarımız kullanacak. Esnaflarımızın piri diye addettiğimiz Ahi Evran-ı Veli'nin hoş bir sözü vardır. Hak ile sabır dileyip bize gelen bizdendir, akıl ve ahlak ile çalışıp bizi geçen bizdendir der. Esnaflığın düsturunu belirtir. Bu söz idari organlar açısından da kendisinde rehber edilesi bir sözdür. Meslek yaşamımda farklı görevler vesilesiyle 81 vilayetten oluşan Türkiye'mizin 78 vilayetini görme imkanım oldu. Yine görevin bize sunduğu gerek fırsatlar, gerek ilave görevlendirmelerle farklı kıtalarda çokça ülkeyi görmek de nasip oldu.
İnanın ki 78 vilayetimizde şu arkamızda göründüğü şekliyle modern, fonksiyonel bir sanayi sitesi ben görmedim. Gezdiğim ülkelerde de iyi örnekler arasında timsal gösterilebilecek bir çalışma. Bu nedenle Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Faruk Özlü'nün şahsında emeği geçen gerek merkezi idareden olsun, gerek Düzce Belediyesi'nden olsun emeği geçen tüm arkadaşlarımı yürekten kutlamak istiyorum.
Anahtar teslim yapılan esnaflara hayırlı olsun temennisinde bulunan AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk,
Güzel Düzce'mize yakışır çok güzel bir tesisin açılışı için buradayız. Tabii Düzce her anlamda Sayın Bakanımızın önderliğinde her geçen gün daha güzelleşiyor, daha da büyüyor, adına yakışır bir şekilde. Bugün buranın açılışını yapıyoruz. Geçenlerde Asar'ınkini yaptık. Sadece sanayiyle de kalmıyor, bu Koru Gölü var, Aydın Pınarı var, saymakla bitmeyen, görmesini bilen gözlerin yakından görebileceği ve şahit olabileceği çok güzel gelişmeler oluyor. Ben de bu ile böylesi yakışır diyorum. Emeği geçen başta Sayın Bakanımız olmak üzere tüm ekip arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Buradan hak sahibi olan, anahtarını bugün teslim alacak olan bütün esnaf abilerimize, arkadaşlarımıza da Allah hayırlı kazançlar nasip etsin diyorum.
Beltaş Sanayi Sitesi'nin modern bir görünüm kazandığını dile getiren Düzce TSO Başkanı Erdem Bıyık,
Burası eskiden bir çöplüktü ve ben bu bölgede oturuyorum. Buranın kokusundan inanın durulmazdı. Bir de burada daha önce de bazı çocukların girip suyun içine girip de burada yaralandığı, öldüğü de oldu. Çünkü burada hep çukurlar vardı, içleri su doluydu. Tehlikeli bir yerdi aslında. Ama şimdi baktığımız zaman bu muhteşem dükkanlar aydınlatmasıyla, yer altındaki kanalizasyonuyla, bu dükkanların muhteşem görüntüsüyle gerçekten çok güzel bir yere dönüştü.
Düzce Demir ve Madeni Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanı Murat Geçici yaptığı konuşmada şu sözlere yer verdi.
Hayaldi, gerçek oldu. Düzce Demirci ve Madeni Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanlığı'na seçildiğim gün şu an görev yapan Sayın Belediye Başkanımız bakanlık yapıyordu. Biz oda yönetimimizde Düzce'mize sanayinin bir modern sanayi ihtiyacı olduğunu, daha sonrasında eski sanayinin şehir içinde kaldığını, Ve burada çalışma arkadaşlarımızın daha leziz, daha güzel bir ortamda çalışma sağlığının olmasını hak ettiklerini defalarca seçilmiş tüm 10 yıl önceden başlayan belediye başkanlarımıza, gerek görev yapan valilerimize, tüm resmi kurumlara dilekçeler, evraklar, projeler ve taleplerinde bulunduk. Taleplerimiz hiç geri dönmedi. Ve yapacağımız projenin içinde kendisi bunun Düzce Beltaş AŞ ile belediye olarak yapmanın daha uygun olduğunu ve bizim de bu projede yapılan her dükkanda Düzce Demir ve Madeni Sanatkar Odası olarak proje çalışmalarında, dükkanların kullanımlarında, mesafelerde hep beraber omuz omuza belediye personeliyle beraber çalışmış bulunmaktayız.